Kardeşlerim, bu güzel ülkenin bir zenginlik olarak görmüş olduğumuz kültür farklılıklarını birbirine ayrıymış, gayrıymış gibi göstermek kimin haddine? Selahaddin Eyyubi'nin şanlı sancağı altında Kudüs'e girerek, Kudüs'ü huzur ve medeniyetler şehrine çeviren ataların evlatları bizler değil miyiz? Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı şiirini okuduğumuzda yüreklerimiz kabarmıyor mu? Yemen türküsünü dinlediğimiz zaman gözlerimizden yaşlar damlamıyor mu? Neşet Ertaş Gönül Dağı dediğinde tüylerimiz kabarmıyor mu? Yunus Emre, Hacı Bektaş-ı Veli, Karacaoğlan, Mevlana bu güzel ülkenin hamurunu yoğururken bizler Munzur ve Cudi eteklerinde kardeşlik tohumları ekiyoruz.